Pamuk. Avrasını sana. Güle güle aşkım. Güle güle. Aşkım güle güle. Bay bay Pamuk, bay bay. Avrayı sana çevirseydin o tarafını kırılır. Düşer. Şat. Erdoğan. Pamuk. Canım. Oy benim oğlum. Güle güle annem, güle güle, güle güle Pamuk. Ben seni yerim oğlum benim, yerim yerim. Oy nereye benim aşkım, nereye? Aşkım. Dede koş. Açış. Oy ben seni yerim. Gitti benim pamucum, gitti. Pamuk. Güle güle oğlum, güle güle oğlum. Aşkım seni yesin seni aşkın. Sakın kaçma bir yere ha. Dede koş uyu benim aşkım. Ağlama benim oğlum, ağlama. Yıka Erdoğan, yıka, yıka Erdoğan.
Hadi yenge.
Oğlum.
Hadi yengeye gidiyoruz yenge. Hadi hadi yengeye gidiyoruz.
Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız terden su olmuş, yorgun, hasta Filiz karşınızda. Ee, canlar biz bugün yola çıkacağız inşallah. Allah nasip ederse bugün gidiyorum. Ee, Erdoğan hala şu anda bu arada işte. İşten geldi mi yola çıkacağız. Ee, tabii ki çok heyecanlıyım. Çok da hastayım bu arada. Ee, kemiklerim, kollarım hiç tutmuyor beni. Ee, çocukların testlerinden evde şöyle okuldan testleri getiriyorlar. Göstereyim size de. Şöyle okuldan testlerini getiriyorlar. Beş kere test yaptım. Hiçbirinde çıkmadı. Ee, yani sanki korona oldum geldi bana ama dün daha kötüydüm. Bugün çok şükür Allah'a bir Gripostat diye bir ilaç aldı bana Erdoğan. O bana çok iyi geldi. Yani bugün ayağa kalktım diyebilirim. Dün hiçbir şey yapamadım. Bugün iki saate Allah izin verirse çıkacağız. Burada burada mefta oldu yatı. Kırıldı bacakları benim gibi. Onun da bacakları kırıldı <laughs> düştü. Zeynep gülüyor ben düştü yere. Onun için kusura bakma ha buraya yas.
Sakat oldu.
<laughs> Yasladım bunu buraya.
Canlar yola çıkanlar ne yapar? Abla size bir video çekmek istedim. Buzdolabımda yanacak, yanılmayacak, çürüyecek şeyleri verilecekleri verdim. Ee, orayı boşalttım. Oraları sildim, süpürdüm. Çamaşırlarımı, ütümü bitirdim. Ondan sonra cime, e, giyeceklerimizi çocukların, Erdoğan'ın, Erdoğan geldi mi bir duş alıp gelir. E, işten geldi mi bir duş alır çıkarız. Çocukların duşlarını yaptırdım. Bugün burası Rabbime güç gitmesin, çok sıcak. Ondan sonra teyzeleri size videomu bu arada beğenmeyi unutmayın canlarım. Bu videonun başına ekleyeceğim. E, pamuğumuz gitti, görüyorsunuz, pamuğumuzun yeri boş. Pamuğu çok ağladım teyzeleri. Erdoğan'ın dayısına, Fatma yengeme. E, her sene onlara veririm. Onlar da onu çok seviyorlar. Pamuğu oraya bıraktık. Pamuk beni hasta etti. Resmen ağlayarak gitti. Siz de göreceğiniz. Şimdi gördünüz zaten videoyu. Ee, izlediniz şimdi. En başa koyacağım onu, ona çektiklerimi ama galiba dik tutmadım telefonu. Kusura bakmayın. Sizin için çekmedim. Yani videoya koyacağım diye çekmedim. Çocuklar görsün onu istedim.
Olsun, ilk story gibi olur.
Çünkü he, çünkü şeydi. O gün çocuklar okuldaydılar. O yüzden onu yolladık. Ee, o da dün gitti Pamukcuğum. Ha böyle tersizliği benden şu anda. Ee, çok ağladım onu. Ağlay resmen Fatma anneme yolladım onu. Fatma annem pamuğu duydu ağlay. Dedi ki Filiz bu insan değil. İnsanlara bir kelime değilsiniz canlar. Bir üzüldüğünüz anda mesela bir içinizi anlatıyorsunuz. Ekliği de anlatıyor başkasına. Bir derdinizi paylaşıyorsunuz. Yarın onu sana koz kullanıyor. Böyle insanlarımız da var maalesef. Biraz da kendi ekliyine. Ama pamuğa ben hayranım. Nazar almasın. Maşallah subhanallah. Fatma yengemden de Allah razı olsun. Hiç yatıma demedi. Rabbim ne muradı varsa versin onlara da. Hiç gözüm beşinde değil. Ee, akşam hatta yazdım da yenge pamuk ne yapay diye. Dedi ki çok mutlu burada, yıkadım mı dedi. Ama çocuklar ben sanki en küçük üçüncü çocuğumu bırakıyorum yani o derece. Ben hayatta bilmezdim ki ben böyle kuş seveceğim bir hal. Aynı bildiğiniz canlarım insan görüyorsunuz da ona ben kurban oluyorum onun. Canlar neyim ula pamuk kokuk kuşum burada olsaydı pamuk kokuk bağıracaktı bana. Ben ne yaptım canlar şimdi pakladım meyveyi bilmem neyi verilecekler dediğim gibi yitecek olanları verdim. Ee, dediğim gibi çocukları yıkadım. Ondan sonra cime evi topladım. Balkonlarımızın dış balkonları biz yık- e, Türkiye'deyken balkonların içini dışını yıkacaklar. Yeniden yapacaklar. Balkonum benim zaten boş. Boşaltılsın diye kağıt astıydılar oraya. Ama e, Erdoğan geldi mi çamaşırlığımı sökecek. Ben de mangal mangal mangalları mandalları topladım. Zeynep Efe evde yok. Zeynep evde bu arada. Oraya ben bir battaniye seririm. Burası serin olsun diye onu topladım.
Dört makine çamaşır yıkadım. Diyeceksiniz ki Filiz ay şimdiye kadar bugün yola çıkacaksın da niye? Çocuklar spor kıyafetlerini getirdiler, iki makine. Yani katmayırım ben birbirininkileri. Ben bahçe ıslattım geldim. Çamurlu istim, o bir makine. Normal kıyafetimiz bir makine. Erdoğan'ın iş kıyafetleri bir makine. Etti saat dört makine. Çıkar yani. Dediğim gibi yola gidecekleri hazırladım. Şöyle de bunları poşetledim. El bagajını olmayla böyle. Diyor ya bana Filiz hiç makyaj yapmaysın, çok doğalsın. E burada gezmiyoruz ki makyaj yapayım. Ha böyle makyaj malzemelerimi de aldım yani. E belki yaparız da düğün olur, nişan olur, kına gecesi bir şeylere giderim. <laughs> Özel bir günlerimiz olur da.
Anne fırçada bembeyaz yıkadım.
Ay Zeynep diyor ki fırçalar da bembeyaz yıkadım. Ha böyle yapay ya, ben öyle şeyleri kullanmayırım da. Zeynep kullanıyor. Biri de aray beni ama Allah'tan hayırlısı. Reddedeyim onu da sonra bakarım kimdi diye. Böyle canlar. Ee, şöyle el valizim, el valizi diyelim. Benim gol çantam bu ama bayağı büyük. Şöyle burada pazardan aldıydım bunu. Çok memnunum ama ondan. Böyle uzak yolda çok güzel oluyor gerçekten. Şöyle bir şeyler aldım. Çocuklara balık kraker bir şeyler.
Aa.
Şöyle ben yanıma ilaç aldım. Vereyim sana Ece. Vereyim de ye de. Niye?
Kedi.
Şöyle ne aldım? Ateş düşürücü aldım. Benim yol için kullandığım e, ilacımı aldım. Migren ilacımı aldım. E, Tomo, tomo, toma pirin. Tomapirin intensif olanını ben kullanırım. Bilmiyorum ilaç göstermek yasak mıdır da. Bu benim migrenime daha iyi geliyor işte. Bunu aldım yanıma. İki tane Vomex e, kusma için ilaç aldım. Çocuklara bir de ateş düşürücü parasetamol aldım. Bunları yanıma alıyorum uçakta. Bir de Rise tablette şu var ya canlar, şu Rise tablete yazay. Bunu da uçağa binmeden önce yetişkinlere tabii ki, çocuklara değil, yarım saat önce bir tane alın. Ne mideniz bulanıyor ne bir şey. Benim uçakta çok midem bulandığı için ben burada Allah bin kere razı olsun. Ee, Nazmiye abla komşum, biliyorsunuz, tanıyorsunuz onu. Millet diyor ya komşusuz olur işte, sen tek başına da durursun. Komşusuz olmaz. İyisi de lazım, kötüsü de. Ben size söyleyeyim. Kötüsü seni adam eti. Derler ya kötü komşu insanı mal sahibi yaparmış. Ee, ama iyilerinden de ben on bir sene izine gittim. Şöyle gittim geldim şöyle. Poşet elimde gittim geldim. Korkmayırım ben uçaktan, hiç korkmayırım. Ama midem ağzıma geliyor, hele de yemek dağıtırken ben ölüyorum. Yani böyle komalık oluyorum, az boz değil. Ama bunu bana Nazmiye abla verdi. Rabbim anacığını cennetin ortasına koysun. Gerçekten her zaman deyip şimdi bekliyorum uçakta ne zaman yemek dağıtacaklar. Erdoğan bile diyor bana ki Filiz, inanamayırım senin böyle benden uçağa bindiğini.
Babama gittik geldik ya. O zaman zaten beraber gittik. Ee, yani böyle ailecek hepimiz izin için, tatil için on bir yıl sonra ilk defa gidiyoruz Erdoğan'la. Sonradan geliyor hep iş için. Şimdi tabii ki isterim ki benden dursun. Ben inşallah dört buçuk beş hafta gidiyorum. Ee, ya dört buçuk ya beştir. Rabbim nasip ederse giderse. Erdoğan da yirmi gün kalıp geri dönecek buraya. Ona izin gene vermediler. üç hafta verirler ona izin. Ee, ne yapalım, buna da şükür. Hep biz giderdik, o beşimizden gelirdi. Şimdi hep beraber gidecek Rabbim izin verirse. O yüzden de çok mutluyum. Oradan araba kiralayırız canlar. Başka yapacak bir şey yok. Her sene araba kiralayırız oradan. Ee, alıyor bizi havaalanından. Erdoğan'ın kendi akrabaları bu arada araba kiralama yeri. Eğer Trabzon'dan, Akçaabat'tan, oralardan soran olursa araba firmasının ismini de verebilirim. Çok güvenilir insanlar. Her konuda da yardımcı oluyorlar. Siz de oralardan alabilirsiniz yani. Şimdi çünkü ben bunu söyleyince siz soracaksınız hangi firma diye. Ee, yorumlarda yazarsanız canlarım, ee, ben size söylerim. Bu arada bak gene dedim size canlar, çok unutuluyor videolarımızın e, beğenileri. Beni unutmayın. Ondan sonracığıma e, dediğim gibi Raiza tableti de buraya koydum. Yiyeceklerini, yolluklarını koydum. Şöyle atıştırmalık da aldım hepimize. Şöyle poşetledim hepsini tertemiz. Ayrı ayrı. Gene de ne olur olmaz birer katta tişört, atlet koydum onlara. Bir de alttan kısa bacak. Daha da hatta koymadım, şöyle koyacağım. Başka bu çantama da zaten havaalanındaki küçük şişe su alıyoruz ama onları gene bizim çantamızdan pasaport kontrolünde küçük şişe suları alıp polisler orada ataylar, yasak değiller. Niye? E çünkü içeriden, havaalanının içinden alışveriş yapılsın diye çoğu. Ee, burada su bir euro ise havaalanının içinde beş euro. Asla izin vermiyor. Mesela ben diyorum ki almayın onu benden. Pasaport kontrolünden sonra, hele de bugün erken gideceğiz. E, çünkü havaalanları çok karışıkmış. Ben size o yolu da söylerim. Karışık mıydı değil miydi? Binebildik mi geri mi döndük? Peki geri döneceğim bilemem. Boğazlarım da yanay bu arada. Şimdi konuştum mu yanaylar. <clears throat> E, pasaport çantamızı hazırladık işte. Valizlerimi hazırladım. Hediyeliklerimi alabildiğim kadar hazırladım. Ayakkabılarımızı dışarı hazırladım. Yemeklerimizi hazırladım. Erdoğan işten gelince bir duş alıp yemeğini yerse yer bilmiyorum. Ondan sonra işte çıkacak. Ee, iki el valizim, iki büyük bagajım var. İki buçuk, iki buçuk diyeyim sana. Bunda pek bir şey yok. İki de el valizim var. İki buçuk valiz. El valizleri de neredeyse boş. Çok fazla yüküm yok. Çünkü ben annem babama da gittiğim için e, o zaman da bir şeycikle getirdim. Bu sene bir tek çikolata. En çok onu seviyorlar.
Vallahi fındıklı çikolata. Her şey orada da var şimdi. Buradan gittiğim kıyafet birine olmay. Birine verirsin, senin aldığın gittiğini beğenmiyor. Diyor ki ben bunu giydim, yok bacağı kısa oldu, yok burası dar oldu. Ben zaten Almanya'dan kendime bile kıyafet aldığım yok. Binde bir. Gördünüz geçen bir elbise alan bir şal aldım. Onun da birini pazardan aldı bana Erdoğan, birini de çarşıda gördüm, keten bir elbise. Bugün belki onu giyerim giderken, bilmiyorum. Yani böyle canlı, ben de aldığım yok. Zaten çoğu adam buranın bir şeysini beğenmiyor. Yakınlarımız ses etmiyor. Onlara verirsin. Ben zaten öyle bir huyum var. Ee, çok ben mesela derler ki işte ben bunu beğenmedim, vereyim sana da sen giyin. Öyle bir huyum yok. Ama kıyamadım. Mesela çocuğumu olmay. Çok candan arkadaşım olacak ki vereyim ona. O da yeni olacak yani. Bir kere giyilmiş olsa onu ben de isterim. Birisi verse de bana, ben kendi uşağıma da giydiririm, ben de giyinirim. Ama benim işime yaramay. Al sen bunu Türkiye'dekiler, onlar bizden daha lüks giyiniyorlar çoğu insan. Almanya'dan gidenlere biz heveslerdik. Bizim zamanımızdakiler, benden daha öncekiler. Şimdi adam seni mi beğeniyor? Görmüyor musunuz başka YouTuber'ları? Adam bostan toplay, şiilan gidiyor ya, dar etekle. Yırtmaçlı etekle bostan toplayla. Gözleri, kaşları hep boya. Kız Türkiye'ye gideyim ben de boyanacağım. Abi kaşlarımı Recep İvedik gibi ha buradan ha buraya boyayacağım. Takma kipriklerimi de bahçede bostan nokta şey edeceğim, takacağım. Yapacağım. Vallahi ne hallara gel. Böyle diyorum ama kızarım ha. Ben isterim ki her şey yerinden olsun. Çünkü biz yetişkinlerin yaptığını küçükler örnek alıyor. İşte bu dünyada böyle cızıktan çıkıyor. Canlarım, Erdoğan aradı beni. İşten çıka- çıktım geliyorum haberin olsun dedi. Yani böyle biz örnek alınıyoruz anne babalar büyükler olarak. Bütün davranışlarımızı ben öyle bilirim. Çocuklarımız da örnek alıyor. Ondan sonra da diyoruz ki bu dünya bitti. Dünya bitmedi. Dünya yerinde duruyor. Dünyanın neresi bitti dünyanın? Biz insanlar bu dünyayı pimpis yaptık. Bizim yaptığımızda da işte Rabbim karşılık veriyor. Diyor ki sen öyle yaptıysan al benden de sana böyle. Ben hiçbir zaman kendini beğenmişlik yapmadım. E, param pulum yok demedim. Benim bir şeyim yok demedim. Olduğu kadar her şeyimiz az ama az ama çok var. Rabbime şükürler olsun. Benim istediğim uşaklarımın sağlığı, huzurum, evimin huzuru, çocuklarımın, eşimin sağlığı, ailemin, herkesin sağlığı, bütün dünyanın. Rabbim ne şifa bekleyen hastalarımız varsa onlara da sonra benim babacığıma da şifa versin. Ee, parayı görüp de değiştirenlerden etmesin. Ben para babamın evinde de var idi, anamın evinde de var, babamın evinde de var idi. İkisi zaten aynı şey. Kocamın evinde de var param. Ama az ama çok. Çalışıyoruz, yiyoruz. Ama çalışıyoruz. Yorgun muyuk? Yorgunuk. Anamın evinde de yorgunudum, burada da yorgunudum. E, oturana da kimse vermiyor. Kimseye yüz kızartmayırım, ver bana da gideyim diye. Rabbime şükürler olsun. Rabbim hayırlı herkese tatiller nasip etsin, bana da. Ee, herkes yola çıkacak, arabalan yola çıkacak olan arkadaşlara da, komşulara da, yabancılara da hayırlı yolculuklar Allah nasip etsin.
Güle güle gidip güle güle kazasız belasız izinler yapıp gülerek gene evimize gelmeyi nasip etsin. Gönül ister böyle sayılı günden gitmek istemez. Hep orada durmak ama orada da olmaya. Karnımız nerede doyarsa oraya gelmek zorunda yok. Ne diyeyim bilmiyorum daha size yani. Diyecek bir şey bulamıyorum. Arkadaşım Nurhan, arkadaşım Elif. E, biri Maçkalı, biri Kireçhaneli. Gene buralarda duruyor. Nurhan koltuk yıkayan, bana video çeken arkadaşım. O kadar güzel ikisinin de Elif'im. E, dirimini ve fırıncının karısı. Kocasının ekmek dükkanları var, fırınları var. Ondan da böyle bir gün havaalanının valiz kuyruğunda tanış, tanıştık. İyi ki ikisini de tanımışım. Allah'ıma çok şükürler olsun. Yani onlar benim arkamda sanki bir dağ. İkisi de benim için bir kız kardeş. Çok iyiler gerçekten. Ee, Allah onlardan da razı olsun. Nur Hanım'dan da Allah razı olsun. Çok seviyorum onu. Çok hanım, çok akıllı, çok edepli. İkisi de. Allah onların da evlerinde huzur, bereket, e, sevinci eksik etmesin. Ne bileyim ben. Böyle diyorum yani. Başka diyecek bir şeyim yok. Orada düğünlerimiz de var. Düğünlere de gidecek. Üst komşumun Songül'ün e, akrabasının düğünü de var. Yani bakalım ne gösterir bize Allah. İnşallah hasta olmazdık. Sanki ağır bir grip olacağım gibi geliyor bana. Tıkay beni sanki buradan bir şey. Korona da çok arttı. Ne bileyim ne yapacak haberim yok. Vallahi. Ondan da korkarım. Bir kere böyle huzurlu gidip de oturduğumuz yok. Hep korkulan oturuyoruz. Hep. O gelecek sakın sarılma bana. Biri görüyor seni yok Almanya'dan mı geldin? Ha sen kesin korona getirdin buraya. Hep aynı davalar. Sıkıldık artık vallahi. Vallahi sıkıldık artık ama Allah'tan hayırlısı bakalım. Bu sefer de Efe aradı beni. Telefonlar susmak bilmiyor. Bugün herkes heyecanlı. Böyle canlar. Daha ne diyeyim size? Her şeyimiz işte hazır. Erdoğan da şimdi gelsin, o da yolda. Efe'yi de alayım ben. Yapacak bir şey yok. Şimdi e, bu videom benim çok uzun olmasın. Bunu bu şekilde atarım. Rabbim nasip ederse. Gene havaalanına giderken gene size çekerim. Yolu, uçağı, kalkarken, inerken. Bu arada İstanbul'daki büyük havaalanından uçacağız Allah nasip ederse. Çekerim size. Bakalım dedikleri kadar havaalanlarında böyle sıkışık durumlar var mı? Valizler oralarda kalıyor mu? Kaç saat önce gitmemiz gerekir? Ee, sizi haberdar ederim canlarım. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bu evimdeki son videom inşallah. Rabbim e, nasip ederse gitmeyi. Öyle planlıyoruz. Allah'ın ama dediği olur. En küçük bir şey olur. Gidemezsin dönersin geri. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın canlar. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden. Allah'a emanet olun.